Samsun Oto Analiz'den merhaba. Aracımız iki bin on yedi model C iki yüz dizel. Ee, aracın ekspertizinde daha önceden bir ekspertiz yapılmış. Herhangi bir değişen veya boyanan parçamız yok. Şu anda biz kontrol ettiğimizde aracımızın ön kaputundan şüphelendik ilk başta. Aracımızın ön kaputu değişmiş. Burada, e, vida başlıklarına güzel bir işçilik yapılmış. Getir kardeşim. Herhangi bir baktığımızda sökme takma veya buna bağlı oynama işlemi gözükmüyor. Yalnız kontrol ettiğimizde şurada ekspertizde aracın sol ön çamurluğunun düzeltim ve birkaç puntasında oynama tespit ettik. Daha sonrasında tamponu söktüğümüzde tampon kısmında aracın plastik onarım yapıldı. Şase ucunda işlem olduğunu fark ettik. Ve aracın kapı sacını kontrol ettik. Sol ön kapımızı çıkma değişim aldıklarını yine aynı şekilde gördük. Harici olarak aracın tavan airbaglerine, yani yan perde hava yastığına baktığımızda aracın perde hava yastığının patlamış, emniyet kemerlerinin de direnç işlemiyle şurada bakın direnç işlemiyle kandırılmış olduğunu gördük. Arka kapıya da geçtiğimizde aracın gel. Sol arka kapısının da yine aynı şekilde çıkma değişimi olduğunu fark ettik. Araç almadan önce mutlaka ekspertiz yaptırın. Teşekkürler.